Değerli dostlar, bugünkü aracımız 2016 model Polo. Bu araca boya, kaporta ve mekanik testi yapacağız. Ustam, aracın kaporta ve boya bölümünü anlatır mısın?
Evet, arabamızı inceledik. Arabamızın ön tarafında bir hasar tespit ettik. Hasardan dolayı da motor kabını değiştirmişler. Açalım. Motor kabımız değişmiş. Zaten buralarda da belli.
Işık tut.
Evet, bunu değiştiğini anlıyoruz. Zaten silikonlarında da biliyoruz bunun değiştiğini. Arabamızın ön tarafında herhangi bir şasesinde oynama falan yok. Sadece iki çamurluğun uçlarında bu bölgelerde onarım yapılmış. Çamurluğumuz tümüyle boyanmış. Tamponumuz boyanmış. Bu çamurlukta da aynı şekilde buralarda bir onarım var. Bu da çamurluğumuz tümüyle boyanmış. Ama kazayla ilgili şasesinde, panelinde herhangi bir oynama falan yok. Böyle gelecek olursak bu kapımız orijinal. Herhangi bir sorun yok. İçi de dışı da tertemiz. Orijinaliyle duruyor. Bu kapıya gelecek olursak bu kapıda şu bölgede, ışıkta belki yansır ama şu bölgede böyle bir göçük onarımı yapılmış, boyayı bozmadan çamurluğun ağzıyla beraber bu bölgede bir işlem yapılmış, boyayı bozmadan düzeltme olmuş. Kapının içinde herhangi bir şey yok. Direklerinde yine keza herhangi bir şey yok. Tertemiz. Zaten aracımız 32.000 kilometrede. Arka tamponu artık sürtmeden dolayı mıdır nedir? Şimdi de tekrar sürtmüş burası. Tamponu boyamışlar. Bagaj kapağında herhangi bir sorun yok. Orijinal. Arka çamurluğumuzda herhangi bir sorun yok. Orijinal. Arka kapımız yine orijinal. Bu ön kapımızda da şu bölgede bir avuç içi kadar göçük onarımı yapılmış. Boyayı bozmadan biz onu görebiliyoruz burada.
Yine bu çamurluğu söyledik zaten. Bu çamurluğumuz da boyalı. Tavanı da orijinal, hatasız bir aracımız var. Evet, motor bakımına gelince zaten suyunun berrak olduğunu biz buradan tespit ettik. Bunun temiz olması motorun daha iyi olduğunu tespit eder, gösterir. Yağda herhangi bir eksilme yok, üfleme yok. Biz buna baktık. Şaselerinde yine dediğim gibi mekanik aksamında gözle gözüken herhangi bir sorun yok. Gayet tertemiz 32 binde bir araç. Şimdi de altına geçip altını göstermek istiyoruz sizlere. Şimdi aracımızın alt kısmına baktık. Araç 32 binde olduğu gayet belli. Tertemiz. Her yeri pırıl pırıl. Maşallah çok güzel kullanılmış. Hiçbir damla dahi yağ kaçağımız yok. Böyle araba çok zor bulunur. Dediğim gibi alıp